Biz sana sütle kolonya getirdik. Yalnız onları karıştırma bak. Dikkat et. Beyaz olanı içeceksin, şeffaf olanı da süreceksin.
Dalga mı geçiyorsun ya? Nasıl karıştırayım ben bu ikisini?
Vallahi bazı mallar var abisi. Bu konuyla ilgili bir çift lafın olabilir mi acaba?
Ya anlatmasana şunu insanların içinde. Kazaydı o. Elin adamın önünde birbirimizi mi gömelim? Hı? Elin adamının önünde birbirimizi gömelim, tamam. Bu da ne yaptı biliyor musun abisi? Tarkan'ın kuzu kuzu dönemi yok mu? Yaptı saçları öyle, onun gibi giyindi, mahallede dolandı durdu.
Bak. Atmayın sokağa sakızlarınızı, atmayın. Sonra bunları kuşlar bulup çiğniyorlar cakkıdı cakkıdı. Yiyorlar. Bakma teyze. Evet ben ağzındaki sakızı balon yapıp patlatan bülbül gördüm bu mahallede ya. Hayvanlara da yazık. Yarın bir gün bunlar toplayıp yerdeki izmaritleri gelseler, bizden ateş isteseler ne yapacağız? He? Şımartmayın şunları ya. Hayret bir şey arkadaş. Vay, kazı çalışmaları başladı demek. Adam gömmece ha? Ulan sırf ben mi yaptım onu? Sezai'yle Turgut abi de giyip mahallede gezdiler ya.
Ne çirkin bir görüntüydü o ya.
Çikin diyene bak sen ya. Aslanım sen deli yürek zamanı.
Evet.
Miroğlu paltosu giyip okula gittin ya lan. He? Miroğlu paltosu diyorsam yanlış anlama. O zamanlar biz yine fakiriz. Babamın bir tane paltosu vardı. Böyle turuncu renkli soluk bir şey biliyor musun? <laughs> Abi sığıra da beş beden büyük geliyor yani. Anam da onu bir lafta dinlemiş, nasıl kokuyor? Bütün mahalleyi kokuttu, okula öyle gitti sığır.
Kızlar nasıl bakıyordu ama biliyor musun Yiğit? Sınıfa girdiğim vakit herkes ayağa kalkıyordu saygıdan.
Müfettiş geldi zannetmişlerdir lan. <laughs> Gecit gibi donanmışsın.
Vay, senin ayağın iyileşti herhalde Şekil Efendi. Bana laf soktuğuna göre.
Metin'im, ilk tanıştığımızdan beri mütemadiyen sıra sıra laf sokuyorum ben sana. İlk defa bir tanesini anladın ha. Gelişme var bunda, aferin.
Kimse yok mu? Tövbe bismillah. Ne oluyor? Duvar döndü.
Buyur kardeş.
Görüyor musun abisi? Sonunda birisi etkilendi tüyleri diken diken eden fikrimizden.
Binada dönüyor mu abi?
Dünya dönüyor lan. Orta çağdan mı geldin sen?
Raket bıçağımızı açalım. Metin! Allah! Metin! Yandı! Gözlerim yandı. Retinam eridi. Üfle üfle.
En son sen kullanılmış ağda gördüğünde böyle olduydun abi. O kadar mı çirkin?
Ulan bana da hep erotik mağaza ürünlerini taşıtıyorlar. Düşündüğüm şey değil mi? Gidiyorum ben.
Lan yanlış anladın lan.
Ne kadar başarılı abi. En az Sezai kadar çirkin.
Sezai'nin fotoğraflarını bunu yapan adama gönderdiğimizi hatırlıyor musun? Gözlerine inanamadı. Bu kesin Photoshop'tur dedi. Hatta üşenmedi, dükkanına kadar geldi, kendi gözleriyle gördü.
Yemin ediyorum gerçek. Yumurtaya can veren Rabbim. Bunun anası babası nasıl bir günah işlemiş?
Kardeş, ben doğuştan böyle değilim. Bir motor ustasını çok kızdırdım. Kriko'yla bu hale soktu beni. Teknik dün gibi aklımda. Uygulayayım mı sana da? Hı?
Peki senden başka var mı? Gösterebilir misin bana? Para da veririm.
Ulan arkadaş, adam soy ağacıma uzaylı muamelesi yapıyor ya. Kardeşim, bu sureti yavrum diye seven bir ana var. Ayıp oluyor bak.
Gidiyorum ama seni hiçbir zaman için unutmayacağım.
Lan sus, bir duyan olacak, bas git. Lan.
Pislik.
O zaman biraz Sezai'yi gıcık edelim.
Sen şimdi şunları vitrine diz. Bunlar da burada.
Var yanık Anadolu çocuğu Sezai var, var yanık. Ana. Bu ne lan? Bu benim yansımam değil lan. Bunlar ne lan? Lan! Lan! Bunlar ne lan? Ne olur lan burada? Ne olur oğlum?
Sezai, Yozgat Seramik'in resmi yüzü olmuşsun. Hayırlı olsun. <laughs>
Yozgat'ta seramik ne gezer lan?
Ya biz de o yüzden kızamıyoruz ya heriflere. Şu surata bak lan, şu çirkinliğe bak, çirkinliğe. Eldeki malzemeyle bu kadarını yapabilmişler. <laughs> Bisküvi koyuğu bile var, bisküvi koyuğu. Eğer çay, şekerli çay istersen şekeri de koyacak yer burası. Ben de cüzdanımı, cep telefonumu koydum. İkide bir masada unutuyordum. Bu çok iyi oldu. <laughs>
Ulan günün birinde heykelimi yapacaklar diyordum da kafamdaki bu değildi ya. Bu benim kafam olmuş. Yine de çok güzel lan. Çok hoşuma gitti lan bu. Kafa ne kadar güzel ya.
Ciddi misin lan sen Sezai?
Kıskanmayın oğlum, kıskanmayın. Sizin bardağınız var mı? Var mı sizin bardağınız? Sizin bardağınız var mı? Yok. İnce belliyle mi içeceğiniz, Sezai'yle mi içeceğiniz diye soracaklar. Genç kızların çeyiz takımına gireceğim. Pamuklara sarıp sarmalayacaklar beni. Ta ki o en özel güne kadar. Taksitle, senetle satacaklar oğlum beni. Gurur duyuyorum oğlum kendimden. Rahmetli babam olaydı da bu günleri göreydi ya.
Adamla dalga geçeceğiz diye dünya kadar para harcayıp kupa yaptırdık. Sevindi bu.
İşte biz de itlik yapamayan adamlarız aslanım. Hiç unutmuyorum bak, daha acemiyim. Gözleri görmeyen bir adam arabayla çarptım. Adamın gözleri açıldı lan. Hala duacım biliyor musun? Biz kazara bile olsa insanlara zarar veremiyoruz abisi.
Ne zaman kavga eden birilerini görsem iki yumruk atmak için aralarına dalsam ayıran adam geldi diye öpüşüp barışıyorlar anasını satayım. Bizim hamurumuzda yok. Ben kaçtım dükkana. Sen?
Ben şey, ex yengemle yemeğe gideceğim. Çok ısrar etti. Ben de kıramadım şimdi yani. Kızcağızın bir sorunu var belli ki. Yüzüne vurmayayım dedim, ona gideceğim yani.
Kardeşim, kardeşim elinle kopart ye, elinle kopart ye. Huylanıyorum. Kuş muyum lan ben, benim ağzımdan besleniyor mu? Elinle kopart ye, elinle kopart. Elinle, el, el. Bak ya, adam yaladı yuttu beni ya. <laughs> Oo, kimler buradaymış? Metin'le Ali bu sabah ne yapsalar beğenirsiniz.
Abi sakın ha, çok gizli o. Top secret classified. Adam kimseye söylemeyin dedi. Sakın kimseye söyleme.
Kimseye söylemiyorum. Şimdi söyleyeceğim. Metin ile Ali sabahleyin Yiğit'i balkondan aşağı atmışlar. Bacağı kırılmış, hayati tehlikeyi atlatmış.
Anan o mu lan? Ben de korktum bir an.
Ötede mi var lan? Daha büyük cilimlerin mi var senin?
Ben şu adama bir geçmiş olsuna gideyim. Mahallemiz yanlış tanımasın. Örnek teşkil edeceğim.
Lan nereye gidiyorsun? Geri zeka. Tanıyor musun adamı? O zaman şey yapalım ya. Ben tanıştırayım seni. Ee, yol göstereyim sana, yürü. Kemer ne lan? Kemerini al.
Vekalet kemerim değil lan.
Yürü.
Eda'cığım, şunu da sana bırakayım tükenmeden. Kupam çıktı da. Kafana kadar güzel ya.
Ah ah. Bir sabah bir kalktık ki Sezai yok. Bir tek onun canını aldılar. Çok iyi adamdı ya. Yazık oldu. Yani tamam namaz kılmazdı, oruç tutmazdı ama altın gibi bir kalbi vardı. Zaten o dürüstlüğüyle, iyi niyetiyle cennet hak etmiştir. Değil mi hocam?
Zor. Namaz önemli.
Yardımseverdi ya. Gariban dostuydu. Dürüsttü, dürüst. Sözünün eriydi, cesurdu, mertti, kültürlüydü, zekiydi. Eminim şu anda yukarıdan bir yerden bizi seyredip gülümsüyordur.
Gülümsüyordur. Susayım susayım dedim de yeter be. Yok şöyle iyiydi de yok böyle cömertti de. Sezai lan bu Sezai. Duyan da Kanlıca'nın Sezaisi değil de koleranın Arap Sadosu öldü sanır. Gariban dostuymuş.
İhtiyar haklı Tarık. Ya ben onu bir kere dilenciye para verirken gördüm. Yalnız hocam o pide benim. Dilenciye parayı verdi. Şunu iki onluk yapıver de akbilimi doldurayım dedi. Ya adam da hiç garipsemeden parayı bozdu biliyor musun? Artık nasıl bir gariban dostuysa sen düşün.
Bir iki tane fukara bacımızda da dost hayatı yaşıyordu. Fukara dostunu çok yanlış anlamıştı rahmetli.
Ben üzüldüm vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Ne? İşte bu ya.
Tek tesellim de o benim. Bakıp bakıp oğlum Kartal, analar neler doğuruyor, sen haline şükret derdim.
Demek üzüldün ha. Kartal hatırlıyor musun abi? Sen Hilmi'nin düğününde sabaha kadar sarhoş olup sızdıydın.
He.
İşte o gece biz senin neticene yumurta sürecektik. Sabah uyandığında da seni gondiklediler diye şaka yapacaktık.
He.
Sezai ne dedi biliyor musun?
He, ne dedi?
Biz bunu esnaftan gondikleyelim. Sabah uyandığında da neticesini yumurta sürdük deriz dedi. Yani Sezai bildiğin Kartal'a binmek istedi ya lan.
Estağfurullah. <clears throat> Ya rahmetli bir gün hiç unutmam. Dükkanın önünde şaka yollu mabadımı elledi, kırıverdim elini.
Sapıktı, iğrençti, haindi.
Aynen.
Ya Tarık, şimdi de ayranımı alıyorsun ama haram ederim bak. Öyle yeni Facebook hesabı açmış emekli memurun bilgisayar ekranına baktığı gibi kalırsın.
Vallahi herkes duasını dinledi. Pidesini yiyip usul usul kalkacaktı. Sen kaşındın abi.
Ya neyse ne işte arkadaşlar yani. Eminim şu an Sezai Usta bulunduğu yerden bize bakıp gülümseyip cinnah diyordur. Değil mi?
<laughs> Ulan ne güzel kaçtım oradan ya. Ne yapıyordur acaba kerizler?
Anlat sen anlat.
Beyefendi bu televizyonu yapan marka ben daha iyisini yapamam dedi ve piyasadan çekildi.
Allah Allah. Üç boyutlular eskidi ya. Dört boyutlusu varmış bunların. Kadın televizyonun içinden çıkıp salona giriyormuş.
Ben de gittim o masaj salonuna. Televizyon dekoru vardı. Kadın içinden bir çıktı geldi aklımı aldı vallahi.
Allah, televizyon dediğin böyle olur işte. Çak.
Televizyonla alakası yok. Özelimi paylaştım.
Bak hele, peki bu niye bu kadar ucuz? Zaten sıradan insanlarla aynı şeyleri izliyor. Bari aynı televizyondan izlemeyek ya. Geçen gün gittim Acun'la konuştum. Acuncuğum dedim, sadece benim izleyeceğim bir program yap dedim. Yaparım abi, tamam yaparım da zamana ihtiyacım var dedi. Çalışıyor çocuk, ne yapsın? Çok çalışıyor, yoğun.
Yavrum ölçtüm, biçtim, en büyüğü bu. En pahalısı da bu, alabilirsin.
Hiç içime sinmiyor ama neyse. Sar oradan bize iki tane. Birini de senin odaya koyarız. Üç tane mi alsak? Mutfağa koyarak birini yemek yerken seyrederek.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Ev bu, ev. İçinde yemek yiyesin diye yapılmadı kardeşim. Restoran diye bir şey duydun mu? Gider restoranda yeriz yemeğimizi. Ya zengince düşünüp fakirce konuşuyorsun Sezai.
Doğru söylüyorsun, öğreneceğiz işte. Büyük poşet var mı bunun içine sığacağı? Siyah poşet olsun ha, öyle kuru yemiş poşetleri gibi içi görünmesin. Alanı var, alamayanı var. Asla alamayacak olanı var.
Beyefendi siz adresi verin, biz eve teslim ederiz.
Ya var ya sen beni çıldırtırsın ya. Ya o yumurtaya en fakir sperm olarak girmişsin. Altı aylıkken de çıkıp tamam tamam kapatın fazla yakmasın demişsin sen ya.
Ya tamam, daha fazla şey yapma. Tamam yaz. Ee, Sezai Usta Kanlıca, Kafi, Barış Manço Moda der gibi. Kime sorsan gösterir.
Hayırdır yavrucuğum, apış aranda çıban falan mı çıktı? Yürümen değişti senin.
Bilerek yapıyorum abi. Yürümeyi beceremeyen zengin oynuyorum. Hani hayatı boyunca her yer arabayla gitmiş de yürümeyi unutmuş gibi.
Ya var ya, vur deyince öldürüyorsun be Sezai'ciğim. Bak ben bu kürk meselesine de alışamadım mesela. Resmen siyahi rapçilere döndük kardeşim. Hele sen artık durumu iyice abarttın. Yüzükler falan yani.
E abi oyladık ya bunu. Kürk marak şeyi kıyafetim olsun dedik. Kürke beraber karar verdik ya. Hayvanlara haksızlık olmasın diye de kestiğimiz adağın yününden yaptık ya bunu abi. Gerçi koyun peyniri gibi kokuyor ama olsun boş ver, yakışıyor.
Sezai, müjdemi isterim yavrucuğum.
Hı. Ne oldu?
Takip ediliyoruz. Ya düşünsene, zengin olduğumu hissettiğim en özel an bu. Ya bir yan kesici tarafından takip ediliyoruz Sezai.
Abi bırak şunun yüzünü gözünü ağzını bir daha atayım geleyim ya.
Ya hala fakir gibi düşünüyorsun. Yürü, yürü, yürü bakayım. Bu işin özel yöntemleri var. Ben bu işi zenginlere has yöntemlerle halledeceğim Sezai. Sen gir bakayım şu aralığa. Gir, gir. Kap Sezai. <laughs> Abi pezevenk adam bir kap almaz mı şu telefona ya? Kaç kere düşürmüş, her tarafı ezikmiş. Aplikasyonların tamamı ücretsiz. Bana bak, telefonun şarjı da low battery. Herif zır fakirmiş be Sezai.
Abi cüzdanından da elektrik faturasıyla doğalgaz faturası çıktı. Aha kupon yapmış. Ne oynamış? Galatasaray'a alt oynamış.
<laughs> Ya Ümit fakirin ekmeği be Sezai, ne yapacaksın? Hadi olay yerinden uzaklaşalım.
I have a dream. Bir hayalim var. İnşallah Sezai'nin anısına yaptırdığım bu heykel tutar da küçük biblolar üretip milyonlar kazanırım.
Kardeş, al bakalım senin emanetleri getirdik. Ee, Metin abi sen de adamcağıza bir şeyler söylesene, ayıp.
Ne diyeyim lan?
Komplima, komplima.
Ya banyo yapınca saçların ne güzel olmuş. Hep böyle yap ha. Al bu da telefonun. Yüzde yüz şarjlı.
Eyvallah. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bunları almak bizim için hiç kolay olmadı. Kardeşimle beraber Şerif abiden bunları alabilmek için kendisinin hamamda bir hafta boyunca anadan iliyan gezmesine izin verdik.
Bundan büyük bir fedakarlık da olamaz zaten. Kardeş al yoldan geldin açsındır. Waffle ye. Hilmi zorla aldırttı.
Lan ölmeden önce son bir dileğiniz olsaydı ne dilerdiniz?
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu ya? Madem sordun söyleyeyim. Kate Upton'la uzayda yer çekimi olmayan bir uyduda dünyayı karşıma alıp böyle hüplete hüplete bir çay içmek isterdim açıkçası.
Az.
Ya öyle değil. Adam akıllı makul bir dileğiniz olsaydı ne dilerdiniz?
İşte hüplete hüplete.
Abisi, e, sen şimdi böyle pat diye sorunca tabii şey yaptık, biz de bir yapıştık kaldık. Vallahi bir eksiğimiz yok aslında yani. Bizim sevdiğimiz kadınlar var. Bizi seven kadınlar var. İnanabiliyor musun? Ben inanamıyorum hala yani. İşte bir de anacığızım sağlıklı bir şekilde hayırlısıyla kardeşimizi doğursun. Başka ne isteyeyim Allah'tan ben ya?
Madem bir mucize olmuş, ananız bu yaşta hamile kalmış, varsın bir mucize daha olsun. Kardeşiniz doğana kadar gidin gününüzü gün edin.
Vallahi dediğinden hiçbir şey anlamadım ama Allah razı olsun. Sen de gününü gün et.
Bu heykeli yaparken nelere dikkat ettim? Güzel soru. Öncelikle ucuza gelsin diye malzemeden çaldım. Sonrasında da Sezai'nin hayallerini çaldım. Sezai hep dişlerini yaptırmak isterdi. Kişisel sohbetlerimizde saç ektirmek istediğinden ve o saçlarını uzatıp rasta yaptırma arzusundan bahsetmişti bana. Hatta bir gün yakışacağını bilsem ki biliyorum gözlere mavi lens taktırmak istiyorum abi demişti bana. Rahmetli bana abi diyordu. Neyse neyse neyse. Bu eserimde size gerçek Sezai değil, hayalindeki Sezai'yi gözler önüne sereceğim. İşte hayalindeki Sezai. Muchas gracias.
Ay, ay bu ne? Ay Ahmet Kural yapacağım diye yola çıkmış. Mumcu Onur yapmış. Ay korktum vallahi. Ay altıma işedim korkudan. Ay.
Anne, ya sen gerçekten altına işemişsin.
Suyum geldi. Ben doğuruyorum galiba.
Dostlar, yetişin, yetişin anam doğuruyor.
Ay, ay doğuruyor.
Ne? Doğuruyor mu? Allah'tan başka bir şey dileseydim ya lan.
Yetişin, açılın şöyle açılın. Yetişin.
Acele edin.
Ah, ah.
Burundan al, ağızdan ver, ağızdan al, burundan ver. Şaşırtma vücudu, şaşırtma vücudu.
Keşke dileseydin.
Ya anne ya, kardeşimizin zihinsel ve fiziksel gelişimini olumsuz etkileyeceksin. Bak nasıl da suratı ekşidi, nasıl da kıyamadı abilerine.
Evet anne ya, sonra konuşuruz bunları. Şimdi Fernandez'in önünde bize fırça kayma.
Onun adı Fernandes olmayacak. Sezai olacak adı.
Anacığım sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Onun adı Fernandez olacak. Babamızdan kalan son mirası Sezai ismini koyamayız. Allah muhafaza kaderi falan benzer. Çirkin gudubet bir şey olur. Ben kardeşimin yüzüne sonra nasıl bakarım ya?
Tabii canım. Hem yüzyıllardır onların sülalesinde bir tane Sezai olmuş. Nesilden nesile aktarmışlar bu ismi. Ama bu sonuncu Sezai diye aile meclisi kendi aralarında karar kılmış bu adamdan sonra. Onlar bile Sezai ismi bizim için bitmiştir diyorken biz niye koyuyoruz ana?
Seni de doğurduğum gün hastanede bir papaz vardı. Seni gördü. Bana sen cennetliksin dedi. Niye diye sordum. kırk yıllık papazın böyle günah çıkaran görmedim dedi. Şimdi de karşıma geçmiş Sezai'yi beğenmiyorsunuz. Bari siz yapmayın.
Bari Fernandez olsun göbek adı.
Hayır.
Sezai olacak onun adı. Bu konu burada kapanmıştır. Rahmetlinin ismi bizimle yaşayacak.
<laughs> Su ne kadar güzel ya.
Bu ne ya? Zengin göstersin diye mi giydim bunu?
Yok, hamiyetin bornozunu giydim de kayboldum bornozun içinde. Yarım saatte yatağımda uyudum. İçim gıcıklandı.
Oh, foşur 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 foşur.
Madem bu kadar zenginim, azıcık meyletmeyeyim mi günah?
Hay ağzını öpeyim, ne güzel söyledin. Ben de demin bir sinirlendim, beynim döndü. Gerçi şimdi neye sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Kaldırdım bardağı, kırdım televizyonu. Madem zenginiz kırarım. Nasıl kırmışım ama?
Tam da amına koymuşum ha. Abi be, sen Fatih'te meyhane, Harbiye'de haç malzemeleri satan dükkan işletmiş adamsın. Bak bizim normal yollarla zengin olamayacağımız kesin, anamız babamız belli. Ya üzerimizde durmuyor bu zenginlik bizim.
Bana bak, senin dilinin altında bir şey var. Çabuk söyle, doğru dürüst söyle oğlum.
Ya bari evin içerisinde ayakkabıyla gezmeyelim abi.
Ha onu iyi dedin ya. Her an baskın yiyecekmişiz gibi üstümüzde elbiseler, sırtımızda bukür, ayağımızda ayakkabılar. Atleti özledim, atleti.
Ha işte ya, Hande Yener falan dinleyek bari. Klasik müzik mi kaldı ya?
Evet.
Abi bak kızacaksın bir de şimdi menemen yiyek, patatesli yumurta yiyek, ne bileyim tarhana içek, kelle kırak.
Bulgurun gözüne vurak. Kalk bir çay içelim.
Bir dakika abi, repliğim var, otur iki dakika ya. Ya zengin olduk olalı acım ben abi, aç aç. Ne yiyorsak artık bokun rengi değişti. Şekli bile değişti. Misket misket. Abi ben sindiremiyorum galiba bu yediklerimizi.
Kalk gidelim çayımızı içelim. Hadi çabuk.
Ben bir üzerimi değiştireyim geleyim.
Yahu ne gerek var? Mahalle bizim. Kalk gidelim çayımızı içelim. Bizden başka kim var ya?
Doğru söylüyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Alo. Buyurun benim, evet. Ha, o kağıtlar yanımda yok. Bornozdayım vallahi, şu an cüzdan da yanımda yok. Yo, duşta falan değilim. Kahveye gidiyorum. İki çay içip döneceğim de. Bundan size ne? Niye yalan söyleyeyim oğlum ben sana? Lan ben sana niye yalan söyleyeyim? Kapat!
Ya sakin sakin.
Kapat!
Kimmiş?
Bankadan arıyorlar. Çektiğimiz kredinin ödemesi gelmiş bilmem ne. Şunun şurasında ne kaldı multimilyoner olmamıza? Ulan biraz bekle. Belki ben daha güzel göreceğim seni.
Yalnız kardeşim o kredi işi mühim. Biliyorsun annemizle üvey babamızın evini ipotek ettirdik ya kredi için. Eğer ödeyemezsek çeker alırlar evi altlarından. Maazallah ya. Düşünebiliyor musun? Sonra annemizle üvey babamıza biz bakmak zorunda kalırız.
Ee, fakir olsak bakardık da zenginiz ya, mecburen huzur evine koyacağız.
Ya, ya, ya ayrı bir masraf işte.
Lan kahve halkı. Hani zenginin malı züğürdün çenesini yorardı he? Dedikodumuzu yapın lan azıcık.
Sezai'de böyle, böyle yok, böyle para varmış biliyor musun?
Sezai böyle parayı vurmuş ya.
Ya zayıf, çok zayıf, çok zayıf.
Para çok güzel ya.
Ya abi götüyle iş yapan adamı gördüm de götüyle kalp kazananını ilk defa görüyorum ya.
Metin Kumpas! Ee, buyurun buyurun arkadaşlarınız da buradaymış zaten. Geçin. Buyurun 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 sırayla buyurun buyurun. Hepinizi görelim. Göz teması kuralım beyler. Evet. Buyurun meramınızı alayım.
Ali Özdemir, Metin Özdemir konuşmamız lazım.
Abi. Lerim. Size konuşmayın diyen mi oldu? Konuşun ama kendi aranızda konuşun ya. Fakat goy goy yapmayın. O ayrı. Zaten ben artık kimseyle konuşmak istemiyorum. Metin sen istiyor musun abisi?
Bu zaten son konuşmamız. Sizi tanık koruma programından çıkartıyoruz. Deşifre oldunuz. Artık Divri'deki işiniz bitti.
Yemin et. Divri'den gidiyoruz mu lan? <laughs> Divri'den gidiyoruz mu?
Mahallenize, evlerinize geri dönüyorsunuz. Proje iptal edilmiş gibi görünecek. Borla çalışan motoru sanki başarısız bir projeymiş gibi lanse edeceğiz. Böylelikle peşinizi bırakacaklar. Hepinizin iyiliği için en doğrusu bu.
İstanbul yolları, İstanbul yolları.
Etrafında bok getiriyor. Buraları da temizletelim bir.
Sezai. Ölmemiş. Yaşıyor.
Bu dişleri nerede olsa tanırım. Bu o!
Lan Sezai abinin yaşamasına sen niye bayılıyorsun?
Doğru söylüyor. Asıl benim bayılmam lazım.
Feyyza, Hilmi çok şaşkın.
Hilmi Bey, vallahi ben de çok şaşkınım. Sezai abi yaşıyor.
Ona değil, dişi köpek. Abin heykeli kırdı ve hala benden özür dilemedi.
Baba! Duraydım burada böyle. Açaydım kollarımı iki yana. Gelme diyeydim. Gelme Halil. Gelme diyeydim.
Sezai, herkes bize bakıyor.
Gelmesi de o vakit. Ağzınız diliniz kopaydı getirmeyeydiniz. Sizin yüzünüzden. Sizin yüzünüzden.
Sezai, kardeşim. Kardeşim.
Sizin yüzünüzden.
Abi yakın geçin şu adamı. Yıkmazsanız kafanızı kırarım sizin.
Kızım geri zekalı mısın sen? Hı?
Biz niye yıkalım? Oğlu yıksın. Halil, Sezai, Paracıkoğlu.
Lan yıkmazsan baban ömrü billah düzelmez. Yık geç.
Sezai Efendi! Oğlun geliyor. Durdur.
Durdurabilirsin.
Baba geliyorum baba. Geliyorum baba. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden! Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden, hepinizden nefret ediyorum.
Hayırdır kardeşim? Nedir bu nefret? Nedir bu kin?
Bizim en büyük düşmanımız kim abi?
Nefsimiz.
Ha, o benim vücudumdaki en sevdiğim şey. Nefsimin kölesiyim. Onu köreltecek her şeyin de düşmanıyım. Bu dışarıdaki mahalleli. Özellikle Metin'le Ali.
Ne yamuk yapabilir bize o yamuklar ya?
Bizim gibi petrol zenginlerin en büyük düşmanı bunlar gibi müptezel mucitler. Biz petrolümüze yeni kavuşmuşken onlar benzini bitirmeye çalışıyor.
Yo, buna izin veremeyiz.
Cinnah. Vermeyeceğiz de zaten. Bu borcularla petrolcülerin savaşı olacak.
O halde.
Seyirciler hazır mıyız?
Seyirciler hazır mıyız?